Metrelik uluslararası koridorların 8 adet koridorun tamamı İstanbul'dan geçiyor. Bu yapacağımız 3. Boğaz Köprüsü ve ona bağlı Kuzey Marmara Otoyolu bir anlamda İstanbul'un yeni bir çevre yolunu, en kuzeyden geçen çevre yolunu teşkil ediyor. İstanbul'umuzun iki tane köprüsü var. Bu iki köprünün normal şartlarda günlük trafiği 250 bin olmasına rağmen şu anda 600 bin trafik altında çalışıyor. Yani kapasitesinin tam 2,5 kat üzerinde hizmet vermeye çalışıyor. Bu ne anlama geliyor? Özellikle sabah, akşam ve erken saatlerde bir köprü üzerinden geçiş 10 dakika yerine 45 dakika, bazen de bir saati bulabiliyor. Bu çevreye önemli ölçüde olumsuz etki veriyor. Örneğin çevrenin daha fazla egzoz gazı verilmesi, havanın kirlenmesi ve bekleyen trafik dolayısıyla fazladan yakılan yakıt, aynı zamanda beklenen süreden dolayı iş kaybı da bunun cabası. Hepsini topladığımız zaman 3 milyar gibi yıllık bir fatura ödüyor vatandaş İstanbullu. Çevre, yakıt ve iş gücü kaybından yıllık bu trafik sıkışıklığının maliyeti İstanbul'a 3 milyar lira. Köprü 3 milyar lira değil. Köprü daha ucuz. Köprüyle yolları topladığımız zaman 6 milyar civarında bir maliyete erişiyor. Bu ne demektir? 2 yıllık bir süre içerisinde bu köprü ve ona bağlı yapılacak 90 kilometre ana yol ve onun üzerine yapılacak 25 kilometrelik bağlantı yollarıyla birlikte maliyet İstanbul'da karşıdan karşıya geçişte bir yıllık maliyetin 2 katı. Yani bu şunu gösteriyor. Bu köprü aslında geç başlanmış bir projedir.
Belki de bu köprünün 90'lı yılların ilk yarısında yapılması icap ederdi. Ama o dönemlerde ülkemizde siyasi istikrar olmadığı için, zayıf koalisyon hükümetleri ile ülke yönetildiği için mega projeler, büyük projeler maalesef gerçekleştirilemedi. Ancak geçmiş yılların kaybını biz son 10 yılda ortaya koyduğumuz çalışmalarla gerek bölünmüş yollarda, gerek İstanbul, İzmir, İzmit Köprüsü, Hızlı Tren Projesi, Marmaray Projesi, Avrasya Tüp Geçiş Projesi, 3. Boğaz Köprüsü Projesi ve Yeni İstanbul Projesi ve nihayet bu yıl içerisinde ihaleye çıkılacak olan Kanal İstanbul Projesi ile telafi etmenin gayreti içerisindeyiz. Ulaştırma Bakanlığı olarak son 10 yılda ulaşım adına demir yollarına, karayollarına, hava yollarına ve denizciliğe yaptığımız tüm yatırımların 2 katı kadar en az yap işlet devret modeliyle büyük projeleri gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz gibi 3 Mayıs'ta yeni İstanbul Havalimanı'nın ihalesini yaptık. Tamamı 90 milyar liralık bir projedir. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın bugüne kadar yapılmakta olan en büyük kamu özel sektör işbirliği projesidir. Bu projeyle birlikte ülkemizin 2023 havacılık hedefleri tamamen karşılanmış olacaktır. Projeye geri dönersek, projede bazı ilkler var. Bunlardan bir tanesi dünyanın en uzun köprüsü değil ama dünyanın en geniş köprüsünü yapıyoruz. 59 metre açıklığı olan ve üzerinde demir yolu olan uzunluk bakımından da dünyanın en uzun köprüsü. Demir yolu bulunan en uzun köprü, genişliği en fazla olan köprüyü İstanbul'a kazandırıyoruz. İstanbul'a üçüncü bir inci Boğaz'ın iki yakasına geçiriyoruz. Ve köprüdeki şerit sayısı 8, 2 de demir yolu 10 şerit. Otoyolu da aynı şekilde 10 şerit, 8 şerit olarak devam edecek. 4 gidiş, 4 geliş. Projede çok önemsediğimiz konuların başında değerli arkadaşlar ekolojik bir proje olması. Buradan demek istediğim nedir? Projede 36 tane viyadük var. Yani ormanlık alanı, yeşil alanı örselememek için mümkün mertebe Viyadük sayısını arttırdık. Ayrıca gerekli olan yerlerde de tüneller yaptık. Zannediyorum 4 tane de tünelimiz var. Ayrıca birçok menfez, alt üst geçitlerle de erişim kontrollü bir yol haline getirdik. Amacımız doğal yapıyı muhafaza etmek, mümkün mertebe ekolojik bir proje olmasını sağlamak. Zaman zaman yolun geçtiği bölgelerde her iki tarafındaki doğal hayatı muhafaza etmek için ekolojik köprüler yapıyoruz. Yani üst geçit üzerinde ne araç geçiyor, başka bir amaçla kullanılmıyor. Sadece canlıların, tabiatta bulunan canlıların geçmesi için oradaki kesintiyi kaldıracak, aynı şekilde yeşil hayatı devam ettirecek ekolojik köprülerde proje içerisinde yer alıyor. Değerli arkadaşlar, proje için ihale bildiğiniz gibi geçen yıl 20 Nisan'da teklifler alındı ve Temmuz'un ilk haftası değerlendirildi. Katılımcılar arasında İştaş ve Astaldi ortaklığı projeyi yapmaya hak kazandı verdikleri teklifle. Projeyle ilgili az önce genel bilgileri verdim. Burada toplam dolgu ve kazı miktarı 70 milyon metreküp tutuyor yaklaşık olarak. 2 milyon metreküp beton işimiz var. 200 bin ton demir işçiliğimiz var. Az önce viyadük ve tünel sayılarını söyledim. 45 adet alt geçit köprüsü, 63 adet üst geçit köprüsü. Ayrıca derelerde de 9 adet derede geçiş yapılacak.
Köprüdeki iş miktarları.
İş miktarlarını az önce sadece köprüdeki iş miktarlarını verecek olursak beton işçiliği 228 bin metreküp, inşaat çeliği 50 bin ton, çelik tabliye 57 bin ton, kablo, askı kabloları 28 bin ton. Az önce diğer değerleri de verdik. Burada tabii gerek inşaat süresince gerek işletme süresince binlerce insan iş sahibi olacak, aş sahibi olacak. Dolayısıyla ülkemizin istihdamına çok büyük katkı sağlayacak. Köprünün en önemli özelliklerinden biri Biri de bu köprü tamamlandığında transit trafiğin tamamı buradan geçecek. Yani ikinci köprüdeki o Anadolu yakasında, Avrupa yakasındaki tırların, kamyonların, tankerlerin yolu işgal etmesinin önüne geçilecek. Transit trafik gece gündüz buradan devam edecek. İkincisi de ayrıca şehir içi trafiği çevre yolu dediğimiz bu yolla 3. köprüye gidecek. Yani çevreden merkeze olan trafik bu köprüden sonra merkezden çevreye doğru gelecek. Dolayısıyla örneğin Sultanbeyli'nin doğusundaki trafik ikinci köprüye, birinci köprüye gitmeyecek. Direkt bu köprüden gelecek. Eğer oradan da Hadımköy'e gidecekse veya Kınalı'ya gidecekse, Avcılar tarafına gidecekse, Halkalı tarafına gidecekse o trafiği şehir içine sokmadan direkt yeni çevre yoluyla bu köprü ve bağlantılı yollarıyla çözmüş olacağız. Köprünün İstanbul'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeditepe'li İstanbul 7 büyük eserle taçlanıyor. Bunlar 29 Ekim'de açılışını yapacağımız Marmaray Projesi, 150 yıllık rüyamız. İkincisi yine Ankara İstanbul'u birbirine bağlayacak, seyahat süresini 3 saate düşürecek hızlı tren. Ankara İstanbul hızlı treni. Üçüncü proje yine Marmaray'ın paralelinde devam eden, inşaatı halen devam eden 2015'te tamamlanacak araçlar için bir yeni tüp geçit. Dördüncü proje şu anda yarın temelini attığımız üçüncü Boğaz Köprüsü. Beşinci projemiz ihalesini yaptığımız 3 Mayıs'ta Yeni İstanbul Havalimanı. Altıncı projemiz İstanbul-İzmir Otoyolu. Onun da inşaatı devam ediyor ve nihayet bu yıl içerisinde ihalesini gerçekleştireceğimiz Kanal İstanbul projesi. Böylece dünya kenti, dünyanın 10 büyük finans merkezinden biri olmaya aday 14 milyon İstanbul'unun yaşadığı bu büyük şehre, bu tarihi şehre, Peygamberimizin fethini müjdelediği bu şehre, bu büyük eserleri Sayın Başbakanımızın dirayetiyle, onun talimatıyla kazandırmış olmanın gururunu ben ve bütün arkadaşlarım birlikte yaşıyoruz. İstanbul'umuza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun abi.
Herhangi bir aksilik olmazsa bitirmek istediğiniz belirli bir tarih var mı? Önemli tarihlere denk getiriliyor projeler.
Arkadaşlar genel şöyle tabii var ama yarın Başbakanımız biliyorsunuz temel atmalara pek katılmıyor ama bu Türkiye için, ülkemiz için, hatta dünya için büyük bir proje.
Yatan bir tarih var mı?
Onun için yarın Başbakanımız da katılacak, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Meclis Başkanımız da katılacak. Dolayısıyla biz tarihi sözleşme şartlarına göre 3 yıl olarak belirledik. Yani işin başladığı tarihten itibaren 3 yıl. Ancak yükleniciye bir sürpriz yapılabilir. Yarın temel atmada yeni bir tarih öne çekme anlamında istenebilir. Onun için ben şimdiden tarihi telaffuz etmesem daha iyi olur.
Sayın Bakanım, gündemde başka bir köprü yapılıyor, devam ediyor hazırlıklar. Yarın temeli atılacak ama iki tane daha köprümüz var. Birinci ve ikinci köprü. Birincisinin bakıma girmesi gerekiyor.
Evet.
Daha öncesinde açıklama yapmıştınız. Trafik akışını, yoğunluğu olan saatlerde yapmayacağız demiştiniz. Peki bunun tarihi belli oldu mu acaba? Bu yaz yapılacak mı?
Arkadaşlar bu köprüyle ilgili büyük bakım dediğimiz bakıma yönelik, yani askı kablolarının değiştirilmesi, ana taşıyıcı elemanların elden geçirilmesine yönelik hazırlık çalışmalarımız büyük oranda tamamlandı. Arkadaşlarımız tüm hazırlıkları yaptılar.
Hazırlıkta ihaleye çıkıyoruz.
İhalesini de yapacağız bu yıl içerisinde. Ancak işin fiilen başlaması Marmaray'ın devreye girmesinden sonra olacak. Sebebi her ne kadar trafiğin mümkün mertebe olumsuz etkilenmemesi için iş planı hazırlanmış olsa da yine de bir kısmi etkilenme söz konusu olacağı için bunu Marmaray'dan sonra işe başlamayı daha uygun gördük. Yani 29 Ekim Marmaray'ın açılışıdır. Ondan sonraki en uygun tarihte de 3. köprünün, pardon 1. köprünün büyük bakım işini gerçekleştireceğiz.
Yani bu kışın olma ihtimali var mı yoksa önümüzdeki yıla sarkar mı yazın?
Arkadaşlar planlamayı yapacağız. En uygun tarih neden en uygun? Günlük trafiğin, günlük İstanbul'daki yaşamın en az etkileneceği bir süre içerisinde bunu yapmayı planlıyoruz.
Sayın Bakanım, köprünün ismi için bir plan var mı acaba? Öneriler var mı? Kaç para olacak geçiş? Bir de bağlantı yolları nereden başlıyor? Nereden girilecek köprü yolları?
Evet arkadaşlar, tabii bağlantı yolları vesaire onlar tabii çok detaylı proje üzerinde anlatmam lazım. Şu anda orada görülüyor. Biraz sonra oraya geçer anlatırım.
Köprü ismi ve kaç para olacak acaba?
Arkadaşlar köprü ismi, yani biz köprünün Yapımıyla ilgileniyoruz. Siz yapın, isim koyan çıkar yani. İsimsiz kalmaz, merak etmeyin.
Efendim halka sunmayı düşünüyor musunuz?
Kaç para olacak?
Günü gelince en uygun şekilde en yakışan ismi mutlaka bu köprüye veririz. Onun mekanizması da belli, nasıl verileceği de bellidir. Şu anda biz köprüyü bir an önce yapıp İstanbulluların emrine vermekten başka hiçbir düşüncemiz yok. İki, geçiş ücretleri şöyle, belirlediğimiz tavan ücretleri var. Tavan ücretleri ne demek? Otomobil için otomobil eşdeğeri oluyor. Kamyonsa, tırsa diyelim ki 3 otomobil eşdeğeri, 4 otomobil eşdeğeri. Dingil sayısına göre değişiyor. Otomobil eşdeğeri olarak yolda kilometre başına 0,8 sent, yani ne oluyor? Doların onda birinden az kilometre başına. Köprü geçiş ücreti de 3 dolar, karşılığı Türk parası olacak. Bunlar tavan ücretlerdir. Trafik durumuna göre bu ücretleri aşamaz. Ancak bu ücretlerin altında bir tarife uygulamasına da mani bir hal yok.
İşletmecinin şeyi.
İşletmeci artık onu kendi kararı, trafiği arttırıp sürümden kazanmak için tarifeyi belirlenen sınırların altında tutabilir.
Yani efendim en yakın yerden girip en yakın yerden çıkılırsa kaç para ödenecek acaba?
Şimdi orayı bir kilometre
Kilometresine bağlı.
Ne kadar Boğaz Köprüsü'nden geçerken?
3 dolar karşılığı TL Boğaziçi Köprüsü'nden. Yani şu 1400 metreyi geçecek. Tabii hemen çıkış olmadığı için bir miktar daha herhalde gitmiş olacak. Onun hesabını şu anda yapmış değilim.
Transit trafikten söz ettiniz.
Evet.
Transit trafik burayı kullanacak dediniz.
Evet. Evet.
Şöyle sorayım o zaman. Beykoz'dan bir vatandaş Sarıyer'e geçmek için bu köprüyü kullanabilecek mi?
Şimdi onun cevabını arkadaşlar, ama başka çaremiz yok.
Mikrofonlar sesinizi duyamayız ama.
Yani şöyle söyleyeyim.
Sesinizi duyamayız.
Kilyos'tan çıkıyor.
Şu kürsüyü hayır almayın da şu arkadaşlar.
Kürsüyü tut abi.
Şöyle.
Tut kürsüyü.
Şunu döndür. Kürsü gelir mi ya?
Kaldır kaldır.
Biraz biraz kaldırırsam.
Kaldır kaldır. Kaldır, ön tarafa geç.
Arkadaşlar görün.
Ama bakan buraya gelmesi lazım.
Gördüğünüz Anadolu yakası.
Efendim bunu buraya alsak da mikrofonların oradan anlatsanız sesiniz gelmiyor.
Arkasını alın, arkasını alın. Kürsünün arkasını.
Şöyle masanın üstüne koy abi. Masanın üstüne.
Tamam, böyle koy. Böyle koy. Tamam.
Mikrofonların arkasına.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada Cahit Bey, ilk çıkış buradan değil mi? Şile çıkış.
Riva tarafında bir tane
İlk çıkış Riva'dan Beykoz, burada Riva Kavacık bağlantı yolumuz var.
Şimdi ilk çıkış Riva. İlk çıkış, bir dakika. İlk çıkış Riva'dan, şuradan. Burası kaç kilometre?
Burası 5 kilometre.
5 kilometre. Yani Anadolu yakasında köprüden itibaren 5 kilometre sonra Riva kavşağı var. Avrupa yakasında da ilk çıkış efendim yine aşağı yukarı 5 kilometre sonra Uskumruköy'den ve ondan sonra Odayeri kavşağı var. Buradan Başakşehir'e mevcut havaalanına inen yol gözüküyor. Aynı zamanda da yine bu kavşaktan Kemerburgaz efendim ta Hasdal kavşağına kadar devam eden bir çıkışımız var. Daha sonraki Kınalı'ya kadar çıkışımız yok. Şurada gördüğünüz gibi çıkış Büyükçekmece Gölü'nün hemen kuzeybatısında, ikinci çıkışta yine Çatalca civarında. Buradaki ikinci çıkışımız Hüseyinli Kavşağı. Burası bu çıkışla birlikte Şile tarafına, Şile, Ava, Kandıra tarafına gidiyoruz. Ondan sonra geliyoruz Sultanbeyli'yi geçtikten sonra Tem'le 3. Köprü otoyolunu bağlayan bir çıkışımız daha var. Daha sonra bir çıkışımız da efendim Paşaköy'de var. Ondan önce Alemdağ'da var. Daha sonra da çıkışlar tamamen TEM ve İzmir otoyoluyla irtibatlı olarak planlanıyor. Evet arkadaşlar.
Yani Beykoz'dan Sarıyer'e gidemeyecek.
Niye gidemeyecek?
Yani cazip olmayacak.
Hayır. Şöyle. Şimdi Uskumruköy'den çıkış yaptığımız zaman buradan tabii Kilyos'tan istediğiniz gibi Boğaz'ın bu tarafına hemen çıkış verdiğiniz zaman bir anlamı olmaz bu köprünün.
Yani birinci köprüden bir farkı olmayacak. Şehir içi için yakın mesafe.
Nasıl bir fark? Zaten şehir içi için planlanmıyor bu köprü. Esas itibariyle şehrin dış kenarları, diyelim ki 80 kilometrelik batı ve doğu bölgesindeki yoğunluğu alacak bir köprüdür. Ayrıca transit trafiği alacak bir köprü.
Orada bir yuvarlak var efendim. Hemen evet.
Hangisi bu mu?
O ne?
Bu sosyal tesis, yani konaklama alanı. Burada viyadükler var zaten. Viyadüklerin arasında kalıyor tesis olarak. Yuvarlaklar tesis, V ile gösterenler viyadüğü temsil ediyor. 36 viyadük var.
Sayın Bakanım, gerçi gündem dışı olacak ama aslında ilgili bir yandan da.
Efendim?
Sayın Bakanım, bir yandan da ilgili gündem dışı olacak ama İstanbul'da sabah saatlerinde trafik kazası meydana geldi ve trafik sıkıştı.
Evet.
Hem karayolunda.
Evet.
Efendim, bu tür sıkışıklıklara karşı düşünülen projeler var mıdır? Müdahale şeklinde bir planlar, projeler var mıdır?
Nasıl bir sıkışıklık?
Efendim 3-4 saat sıkıştı, iş geç geldi, trafiği açamadılar vesaire. Düşünülen bir şey var mıdır?
Arkadaşlar bu tip günlük kazalar olabiliyor. Yani şurada bile işte çalışırken bir kaza her zaman olabilir. Bir kazaların biz biliyoruz ki çoğu %87'si insan unsuruyla meydana geliyor. Tabii eğer kazanın büyüklüğüne göre erişim muhakkak ki her zaman kolay olmuyor. Ama eski yıllarda göre daha ciddi ilerleme var. Nasıl ilerleme var? Küçük kazalarda insanlar fotoğrafları çekiyorlar. Polis beklemeden gidiyorlar. Polis nasıl gelecek? Havadan gelecek hali yok. Arkası önü şiştiği için öyle mecburen sıkışıklık oluyor. Yani onların pratik tedbiri yok açıkçası. Yani oradaki trafik akışının yönetimiyle dinamik, etkin yönetimle ilgili bir konu. Teşekkür ederim.
Efendim bir sorum daha alabilirim acaba?
Buyurun.
Şimdi yeni bir düzenleme geliyor. OGS'niz var diyelim. HGS'den geçtiniz. Şimdi kaçak geçmiş gibi ceza ödeyeceksiniz. Neden böyle bir uygulamaya gidiliyor efendim?
Arkadaşlar biliyorsunuz önceden kartlı geçiş sistemi vardı. Bu kartlı geçiş sisteminde ortalama gişeden bir aracın geçişi için minimum 21 saniye gerekiyor. Bu da ciddi anlamda trafik akışını yavaşlatan bir işti. Ne yaptık biz? KGS'yi kaldırdık. Yeni bir geçiş sistemi yaptık. Ona da HGS. Niye HGS oldu da OGS olmadı diyenler olabilir. OGS caydırıcıydı. Temini çok.